ये silsila.
Efendim, bu mimardan geldi. Onayınız gerekiyor. Efendim? Efendim?
Üzgünüm Vivek. Şu anda hiçbir şey düşünemiyorum. Kafam pek çalışmıyor. Bütün planları askıya alalım.
Peki efendim, sorun değil. Hazır olduğunuzda söylersiniz.
Bak büyük anne, nine, Molly teyze, babam, sen, ben, Mişti, kocaman bir aile. Herkesi seviyorum. Harika bir aileyiz. Bugün hayatımın en güzel günüydü.
Aa, Tanrım Kunal ne yapıyorsun? Anne Kunal iyi değil mi? Siz, siz sakin olun, hemen geliyorum, tamam mı?
Molly Kunal'ın ailesiyle yaşamaya devam ediyor. Bu demek oluyor ki geçmişini unutamayıp hala orada takılı kalmış.
Ben kendi gözlerimle gördüm. Molly Kunal'ı çok seviyordu. Ona deliler gibi aşıktı. Sana olan hislerini bilmiyorum. Ama onun gözlerinde Kunal'a olan aşkını gördüm ve senin için öyle bir aşk görmedim abi. Biraz düşün abi. Eğer Molly seni seviyorsa o zaman neden sana seni seviyorum demedi? Bir kere bile bunu söyledi mi sana?
Baba!
Siz mi geldiniz?
Ama baba, sen bizi neden buraya çağırdın?
Canım, bir yere gideceğiz.
İşan amca, nereye gideceğiz ama? Baba, söylesene nereye gideceğiz? Baba söylesene diyorum, nereye?
Her şey düzelecek. Artık bir aradayız.
Kunal doğru söylüyor Molly. Artık hep birlikte olacağız. İhtiyar bir nine, gelininin ve torununun karşısında ona yalvararak rica ediyor. Ne olur oğlumu gerçekten affet. Tanrı ikinize bir şans daha verdi kızım. Ne olur bu şansı değerlendirin. Biliyorum yavrum, senin, senin yüreğin kocaman. Herkese yetecek kadar sevgin var senin. Torunuma bir kez daha güvenir misin lütfen?
Büyük anne, bir saniye. Bakma.
Hayır Kunal. Ben konuşacağım oğlum. Molly, sana söz veriyorum ki artık hayal kırıklığına uğramayacaksın. Bu evi ve bu aileyi bir araya getir. Evimizi toparla kızım. Ailemizi toparla ne olur. Bunu sadece sen yapabilirsin, inan. Lütfen kızım.
Baba! Baba!
Pari. Mişti.
Baba sen her şeyi hatırladın mı? Artık beni tanıyor musun?
Evet prensesim.
İyileştin mi? Ben seni çok özledim baba.
Çok özür dilerim. Senin baban çok kötü. Senin baban prensesini unuttu. Özür dilerim kızım. Seni çok özledim.
İşte siz buraya nasıl geldiniz?
Bizi buraya babam bıraktı.
Şey, ben İşan'ı aradım ve Kunal'ın her şeyi hatırladığını söyledim ona.
Buraya gelin çocuklar hadi.
Hiç kimsenin nazarı değmesin. Tanrım hepsi, hepsi senin bir lütfun. Senin takdirin karşısında kimse hiçbir şey yapamaz. Bak Molly kızım, ailemiz bir araya geldi. Ne olur sen de Tanrı'nın takdirini kabullen ve evet de. Bak, hiçbir şey düşünme ve hiçbir şeye takılma. Sadece evet de. Eski zamanları bize geri ver kızım. Evet de.
Alo. Anne. Anne ben geri dönüyorum.
Ne diyorsun sen?
Gelmeyeyim mi?
Molly de geliyor değil mi?
Hayır anne, gelmiyor. O gelmiyor anne. Ona veda ettim. Özür dilerim anne. Kalbini çok kırdım değil mi? Affet beni anne. Kalbin çok kırılmıştır. Ben de oraya kalbim kırılmış şekilde geleceğim. A- anne, lütfen beni toparla. <laughs> Çok acıyor anne. Çok acıyor kalbim.
Her şeyi geride bırak. Bırak İşan. Sen sadece bir an önce eve gel. Ben ne zamandır seni bekliyorum. Gel oğlum benim. Geri dön. Evine dön.
Tamam anne. Molly, sen mutlu ol istiyorum. Mişti de olsun. Sizi özleyeceğim.
O kadar dua ettikten, o kadar gözyaşı döktükten sonra ve bir sürü sıkıntıdan sonra Tanrı bana bugünleri gösterdi ya. İhtiyar gözlerimde ümit diye bir şey kalmamıştı. Ama Tanrı'nın izniyle bugünü görmek bana nasip oldu kızım. Bak canım, sen çok iyi bir kızsın. Ama kızım, lütfen gelinimi bana geri ver lütfen. Sen olmazsan Kunal yarım kalır, ben yarım kalırım, hepimiz yarım kalırız. Boşu boşuna yaşarız. Biz bütün bu yılları beklemekle geçirdik. Bekledik. Senin Kunal'la birlikte eve dönmeni bekledik. Senle Kunal'ın birlikte evden işe gitmenizi, birlikte yemek yemeyi, birlikte mutlu olmayı bekledik. Bugün ikiniz aynı çatı altında bir araya gelince fark ettim ki sen de çok yarım kalmışsın kızım. Hem şu ahmağa da bak. Sen olmadan kendini toparlayamadı işte. Kendini geçtim. Yeni ailesini bile toparlayamadı kızım. Hem bak, sen dönmeden önce kendini ne kadar sefil ve kaybolmuş hissediyordu. Ona bir şans daha verir misin? Bu hediyemi kabul et lütfen.
Merhaba İşan Khanna.
Kızım, hepsi Tanrı'nın takdiri. Gerçek bir aşk karşısında insan hiçbir şey yapamaz. Siz birbiriniz için yaratılmışsınız. Bunu Tanrı'nın isteği olarak görüp kabul edin. İşan bizim için çok şey yaptı. Mişti için de, senin için de. Çok düzgün ve onurlu bir çocuk o. Ama o da anlıyor. Seni mutlu görmek istiyor. Sonsuza dek mutlu görmek istiyor kızım. Ben onunla konuştum. O anlıyor. Bütün bu olup bitenler ne benim, ne onun, ne de başkasının elinde. Bunlar, bunlar Tanrı'nın takdiri kızım. Sizin aranızdaki bu bağı Tanrı yaratmış kızım. Biz onu ne bozabiliriz ne de koparabiliriz. Artık bunu onun emri olarak gör ya da isteği olarak.
Hayır büyükanne. Bugün Molly baskı altında kalmayacak. Hiçbir şey yapmak zorunda değil. Kimseyi memnun etmek zorunda değil. Molly buna kendi karar vermeli. Baskı altında kalmadan. Biliyorum büyükanne. Sen bizi birlikte görmek istiyorsun. Ama başkasının mutluluğu için Molly'nin kendi mutluluğunu feda etmesi doğru değil büyükanne. Molly bu eve geldiğinden beri hepimize çok iyi baktı. Önce bizim mutluluğumuzu düşündü. Kendini asla düşünmedi. Bu yüzden bu yanlış büyükanne. İstesek bile onun bunu yapmasına izin vermemeliyiz. Molly'nin kendi hayatı yok mu? Büyükanne, beni çok sevdiğini biliyorum, evet. Bu yüzden bütün bunları istiyorsun. Ama büyükanne, o kadar bencil olamayız.
Ama oğlum, açık açık söyle. Sen de hepimizin bir aile olmasını istemiyor musun? Birlikte huzur içinde yaşamayalım mı? Ben, sen, Molly, Mişti, Pari.
Ben her şeyi düzeltmek istiyorum. Eski güzel günleri geri getirmek istiyorum. Ama büyük anne bugün bencillik edemeyiz. Molly bize o kadar çok iyilik yaptı ki. İyiliklerinin karşılığını asla ödeyemeyiz. Ben yokken Molly aileme çok iyi bakmış. Bu yüzden ailemin ya da kendimin Molly'nin Molly'nin omuzlarına yük olmasını istemiyorum. Bu yüzden Molly bugün ne İşan'ı ne de Kunal'ı seç. Kendini seç Molly. Neye inanıyorsan onu yap. Kalbinden ne geçiyorsa onu yap Molly. Ve biliyorum, inanıyorum da. Vereceğin bu karar hepimizin iyiliğine olacak.
Kunal, ben bugün özverili, sadece kendini düşünmeyen oğluma tekrar kavuştum. Bunca yıl sen bizi unutmuştun. Sonra, sonra gerçekten her şeyi unuttun. Ama artık hafızan geri geldi hayatım. Şunu gururla söyleyebilirim ki sana öğrettiğim, aşıladığım bütün değerleri hepsini hatırlıyorsun. Bu doğru canım. Aşk asla bencil olamaz. Ayrıca bugün oğlum olduğunu da gururla söyleyebiliyorum. Molly kızım, bugün kendine, ruhuna sakın haksızlık etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.